Remember the days we were young, wild and free, basic getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing, having fun.
Otelimizden ayrılıyoruz. Bugün artık 5. gün ama bugün gezmeye vakit yok. Sabah erkenden ayrıldık. Uçağımız 2'de. Otelimizi sorarsanız otel güzeldi, temizdi, içi yeniydi. Hizmet her gün havlular ve su yenileniyordu. Temizleniyordu odamız tekrar. Memnun kaldık otelden. Fiyatlamayı şeyden bakarsanız Booking'den aldım. Cumhuriyet Meydanı'ndan yürüyerek 15 dakika. Şurada otobüs durağı var. Dediğim gibi otobüste ücretsiz ve bedava. Oradan otobüse binip Cumhuriyet Meydanı'na da 5 dakikada geçebiliyorsunuz. Şimdi karşıya geçeceğiz. Şurada otobüs durağı var. Otobüs durağına gidip otobüse binip Cumhuriyet Meydanı'na geçeceğiz. Bu otel Moskova'da kahvaltımızı yapacağız. Oradan da havalimanı için A1 servislerine doğru gene otobüste geçeceğiz. Dediğim gibi bu otelin bulunduğu bölge güzel. Hani çok kötü değil ama yürürken gece biraz ıssız oluyor. Zaten gece 12'den sonra bir hayat yok burada. 11.30'da tüm her yer kapanıyor. Bazı belirli yerler hariç gece hayatı falan göremedik. Herkes evine dönüyor. Bütün işletmeler kapatıyor. Müşteri almıyor. Biz de yürüyerek otelimize dönüp yattık. Sabah erken kalktık, çocuklarla gezmeye devam ettik. Belgrad için yani 1-2 gün o çok fazla, 4-5 gün çok fazla falan diyenler oldu. 1-2 gün yeter diyenler oldu ama biz 4 gün dolu dolu geçirdik. Bugün 5. gün ama bugün tabii uçuş günü, fazla bir gezme olmayacak. Normal bildiğimiz yerlerde kahvaltı yapıp gideceğiz. 4 günde biz dolu dolu birçok yer gezdik. Bence 4 gün ideal gezmek için. Anca 4 günde bitiyor gezme işi. Sizlere de hani zamanınız, vaktiniz varsa 4 gün ideal bir tur olur diye düşünüyorum. Cumhuriyet Meydanı'na gitmek için 43 numaralı otobüs bekliyoruz. Dediğim gibi Otobüsler bedava. Aslında bunu öğrendikten sonra buradaki her yer yakın oluyor. Birçok aktarmayla istediğiniz yere gidebiliyorsunuz. Gezdiğimiz yerleri de ben paylaşacağım tek tek. Nerelere gittiğimizi. Alt tarafa yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Yorum olarak da istediğinizi sorabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Diğer videolarımdan bildiğiniz gibi. Belgrad güzeldi. Güzel bir tur oldu. Kalabalık. Yorucu. 10 kişiyle yorucu, güzel, hoş bir gezi yaptık. Güzel anılar biriktirdik. Çocuklarla da değişik şeyler yaşadık. Öyle söyleyelim. Çocuklar için de eğlenceli bir tur oldu bence. Cumhuriyet Meydanı'na geldik. Gelmeden önce biraz tedirgindik. Hani şüphelerimiz vardı. Bazı yorumcular buranın hani biraz tehlikeli diyorlar, hırsızlık falan filan dediler ama çok kibarlar. Mesela otobüse bindiğimizde çok yaşlı insanlar kalkıp çocuklara yer veriyor. Yani bizim tam tersimiz gibi. Zorlamamıza rağmen geri oturmuyorlar. Çocukları oturtmak istiyorlar. Yani çocuklar için ayağa kalkıyorlar. Otobüse inip binerken bebek arabası varsa herkes yardımcı olmaya çalışıyor, yer vermeye çalışıyor. Bu 4 günlük, 5 günlük süreçte de herhangi bir olayla da karşılaşmadık bize karşı olan veya başkasının yaşadığı bir olayı da görmedik. Sakin bir şehir, kibar bir şehir gibi. Hani en kötü yerlerine de gittik. Orada dahi hani bir problem yaşamadık. Yaşayanlar olmuş evet daha önce ama biz öyle bir problem yaşamadık. Gördüğünüz ki 4 gündür de farklı farklı yerlere gittik, hep bölgelere gittik. Şimdi gelişimizde şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Türkiye'deki hatların yurt dışı, hadi gidiyoruz. Türkiye'deki hatların yurt dışı kullanımını açmak yerine işte günlük 250-300 lira vermek yerine ya da kısıtlı gigabaytları almak yerine buraya geldiğiniz an Yettel bayine girip işte 15 günlük turist kart dediğiniz zaman, 15 günlük turist kart aldığınız zaman 15 gigabayt 15 gün boyunca doya doya kullanabiliyorsunuz ve ben 5 gündür kullanıyorum. Gayet yeterli. 700 dinar. Dinar şu an 3.28 TL. Hani 3,5 lira deseniz bile 200 TL'ye geliyor. Kullanırsınız her yerde. Bunu aldıktan sonra bir yerden bir yere giderken Google Maps'i açıyorsunuz. Gitmek istediğiniz yeri yazıyorsunuz. Yukarıdan otobüs seçeneğine basıyorsunuz. Size nerede nasıl bineceğinizi, nerede bekleyeceğinizi, hangi hatlara bineceğinizi, nereden nereye aktarma yapacağınızı tek tek anlatıyor. Otobüslere binerken de tedirgin olmayın. Bütün yabancılar bu şekilde biniyor. Buradaki hatta Türk insanlara da sorduk. Rahat rahat binebilirsiniz dediler. Çünkü o sisteme biz sanırım ulaşamıyormuşuz. Öyle bir şeyler anlattı. App üzerinden yapılıyormuş ödemeler falan.
Biz de 4 gündür biniyoruz otobüse, problem yaşamadık. Sizler de bu şekilde binebilirsiniz. İstediğiniz yere gidebilirsiniz. Birçok bölge var, uzaklarda gezecek yerler var. Ya da oteliniz uzaksa otelden merkeze gelirken de kullanabilirsiniz. Gerçi yürümek de güzel oluyor. Görmediğiniz şeyleri görüyorsunuz. Buranın tarihi yerlerini görüyorsunuz, binaları görüyorsunuz. İnsanlarla karşılaşıyorsunuz, tanışıyorsunuz. İnsanların hepsi bence garsonlar falan da çok sevecen, ilgiliydi. Herkes İngilizce biliyor. Yani birçok insan İngilizce biliyor. Bilmese de kesinlikle anlaşacak kadar yeterli biliyorlar. Anlaşabiliyorsunuz. Problem yaşamıyorsunuz. Başka ne anlatalım Demir?
Türkçe de biliyorlar biraz biraz.
Ha, biraz Türkçe de biliyorlar, evet. Türkçe bilenle de çok karşılaştık.
Türk turistler gelenler.
Türk turist zaten çok fazla var. Herkes Türk gibi bir şey burada turistlerin. Kredi kartlarıyla rahatlıkla alışveriş yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyelim. Başka ne söyleyelim? Gece 11.30'dan sonra her yer kapanıyor, onu da söyleyelim. Ona göre kendinizi planlayın. Mağazaların hepsi 10'da kapanıyor. Ana caddede bile mağazaların hepsi kapanıyor. Büfeler kapanıyor. Açık bir yer kalmıyor. Bir bu köşedeki mekan dün 1'e kadar açıktı hep burası. Dün almadılar bizi 11.30'dan sonra. Olabilir, evet. Hafta içi hafta sonu farkı olabilir. Şimdi tekrar Cumhuriyet Meydanı'ndan bu caddeye giriş yapıyoruz. Bir alışveriş yapacağız. Oradan kahvaltı yapacağız.
Onları beslemek,
Oradan havalimanına geçeceğiz.
hayvanları beslemek yasak.
Desteklerinizi bekliyorum. Bu otomobil paylaşımlarına da destekleriniz için ayrıca teşekkür ederim. Bu yurt dışı seyahatlerimizin de paylaşımlarında destek olmayı unutmayalım. Beğenmeyi, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Yorumları da yapın lütfen. Hani cevap vermeye çalışacağım. İyi kötü bütün yorumlara cevap veriyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Sabah saatleri gördüğünüz gibi biraz boş buralar. Ayrıca burada neredeyse hiç sokak hayvanı görmedik güvercinden başka. Kedi de yok, köpek de yok. Hatta kuşlara bir simit atmaya falan çalıştık. Halk tepki gösterdi. Beslemiyorlar. Yani uyardılar bizi, böyle söyleyelim. Hani sert bir şekilde değil, kibar bir şekilde. Çünkü çocuklar atıyordu. Hiç dediğim gibi ne kedi ne köpek yolda hiçbir şey görmedik. Sadece sahiplenilmiş canlılar mevcut. Hayvanat bahçesinde ayrıca söyleyelim mi Demir? Hayvanat bahçesi gerçekten çok güzeldi. Hani çocuklarla gelinebilir diyeceğim ama yetişkinler de gelebilir. Ben de 40 yaşındayım. Ben de ilk kez bu kadar canlı olan bir hayvanat bahçesine ziyaret ettim. Çok memnun kaldım. Görmediğim bütün canlıyı görmeye fırsatına ulaştım.
Siz de mutlaka ziyaret edin. Fiyatlara gelince en lüks mekana dahi otursanız Türkiye'deki en ucuz mekana oturmuş gibi oluyor. Ondan dolayı tedirgin olmayın. Bütün fiyatlar neredeyse her yerde aynı. Çok lüks olsa bile %10, %20 pahalı gibi oluyor normalden. Siz de ona göre bakarsınız. Birçok mekan Türkiye'dekinin 3'te 1 fiyatına gibi bir şey oluyor. Ya da çok lüks oturduğunuzda Türkiye'deki normal fiyatlarla aynı hesaba geliyor. Fiyatlar bu şey gayet uygun yani. Fiyatlar Türkiye'ye göre burada uygun. Bunu ayrıca söyleyelim. Rahatlıkla yemeğinizi yiyorsunuz. Yani bu yurt dışına çıksanız, başka Avrupa ülkelerine gitseniz burada harcadığınız en az 3-4 katını harcarsınız. İlk yurt dışı deneyim için burası gayet uygun. Otel Moskova geldik tekrar. Burada dün kahvaltılar güzel gözüküyordu. Kahvaltı menüsü şu şekilde. Ayrıca lüks bir mekan burası. Onu da unutmayalım.
Ben de vereceğim ben sana.
Alışveriş yapmak isteyenler için de elektronik eşyalar neredeyse Türkiye ile aynı. Alkoller de neredeyse Türkiye ile aynı gibi. Duty free'deki yerlerin fiyatlar genelde aynı. Öyle çok büyük bir fark yok. Birkaç markada fark var. Türkiye'deki fiyatları çok iyi biliyorsanız ona göre bakabilirsiniz. Ama yüksek farklar yok. Sigara fiyatları da aynı. Alkol fiyatları da aynı gibi. Elektronik fiyatları da aynı gibi. Öyle çok büyük farklar yok. Biz sadece bir tane ayakkabı aldık. Tax free'sini de alacağız. Onda biraz fark var gibi ama bütün ayakkabılarda da fark yok. Bazı modellerinde indirim var. Kampanyalı ürünlerinde diyelim. Alışveriş olarak şey değil ama böyle çok mantıklı değil ama gezme olarak güzeldi. Güzel bir 4 gündü değil mi Serkan?
Çok ucuz yani. Şey, Avrupa'ya göre burası çok ucuz. Onun için bayağı gezilebilir.
Aynen.
Türkiye'de gezermişçesine.
Çocuklarla biraz yorucu oldu mu Serkan?
Bizce değil, biz alışkınız. Bence gayet iyi ama bebek arabasını getirmeyi unutmasınlar.
Evet, bebek arabasını mutlaka getirin. Bol bol yürüyoruz. 10 kişilik turumuz güzel geçti, eğlenceli geçti. Çocuklar da bayağı eğlendiler. Biz de doyasıya gezdik, dolaştık, eğlendik, yedik, içtik. Öyle söyleyelim. Çocuklar da sağ olsunlar bize müsaade ettiler bazı yerlerde. Güzel bir turdu. Belgrad'ı sizlere de tavsiye ediyoruz. Öyle 1-2 günde gezilecek bir yer değil. 4 gün ideal bence. Biz 5. gündeyiz ama bugün geziyor gibi değiliz. Uçağa bineceğiz çünkü. Öğlen uçağımız.
Hala mı yüklenmedi?
4 gün ideal gözüküyor. Sizlere de tavsiye ediyoruz. Gene sorularınızı bekliyorum.
Otel Moskov müzik eşliğinde, piyano eşliğinde kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltımız da çok güzel. Burayı tavsiye edebiliriz. Fiyatlar da dediğim gibi her yerdeki gibi normal.
I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up. I can tell you want me. Turn it up, turn it up. I can show you how. Take it up, take it up.
Ankara'ya geldik. 8 saatlik gibi bir yolculuk oldu. İşte ta şeyden Slavia Meydanı'ndan çıkış falan. Duty Free'den Ankara'dan bir alışverişlerimizi yaptık.
Hocam bu eldiven giydi.
Şimdi aracımıza doğru gidiyoruz. Dönüş için transfer şirketi olarak yine Tursoy kullandık. Tursoy'a da destekleri için ayrıca teşekkür ediyoruz. Arabamız burada bekliyor. Üstün hizmetleri, üstün kalitesi, Tursoy farkı her zamanki gibi. Lüksün adresi Tursoy Transport. Yolculuğumuzda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sizleri de Belgrad turumuz hakkında yorumlarınızı bekliyoruz. Mutlaka beğenmeyi, takip etmeyi lütfen unutmayın. Beni izlediğiniz, takip ettiğiniz, beğendiğiniz için de ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yeni turlar, yeni seyahatlerle sizlerle karşınızda olmak bizi onurlandıracak gelecekte. İnşallah tekrar yeni seyahatleri çekip sizlerle paylaşacağız. Şimdiden çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim.